Maşallah, maşallah. Nasıl güzel yağmur yağıyor. Bulgurcuk atıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. P T T'de işim vardı bankamatikte. Para yatırma işlemim vardı. Oraya geldim. Bir anda yağmur bastırdı burada. Kaldım. <laughs> Ama çok güzel yağıyor. Sonunda eve geldim. Ee, yağmuru, yağmurun dinmesini bekledim bayağı bir. Ondan sonra markete uğradım. Çocukları Peti, annemi bırakmıştım P T T'ye giderken. Onlar gelmek istemediler. Ben orada oynuyorlar annemin e, kapının önünde. Şimdi e, gelirken markete uğradım. Akşam pizza yapmaya karar verdim. Bu hafta e, akşam yemeği e, pek eşim istemedi. Hep kahvaltı türü istedi. Hep kahvaltı türü hazırladım bu hafta. Bugün de pizza yapmaya karar verdim. yüz bire uğradım. yüz birden e, mantar aldım. Ondan sonra kaşar aldım. Evde biraz vardı yetmez diye aldım. Sucuk aldım. Şöyle küçük sucuklardan. Ee, bir tane de sosis aldım. Ve Fairy indirimdeydi. İki haftadır mı? Bir haftadır indirimdeydi. Geçenlerde yine almıştım. otuz altılısı yirmi beş liraya geliyor on liralık alışveriş yaptığınızda. Geçenlerde yine bir paket daha almıştım. Bir tane daha aldım. Ben böyle indirimli ürünler olduğunda e, yedek almayı seviyorum. Yani arkamda yedek bulunsun diye. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Hamurumu beklerken malzemeleri de hazırlayacağım arkadaşlar. Kabıma bir çay bardağı sıvı yağ koydum. iki, iki tatlı kaşığı, e, şey, iki tatlı kaşığı tuz koydum. Bir buçuk yemek kaşığı da şeker koydum. Burada da e, bir su bardağı süt, iki su bardağı suyu koydum. Onu ılıttım. Bir tane de kuru mayam var. Aslında yaş maya da oluyor ama ben kuru maya vardı evde, onu kullandım. Yaş maya e, yazıyor tarife göre aslında. Güzelce karıştıracağım. Şöyle güzelce karıştıracağım. Şimdi bunu böyle bir beş dakika bekleteceğim. Daha sonra unu ekleyeceğim arkadaşlar. Un da e, normalde tarifte bir buçuk kilo un yazıyor. Ama işte ben aldığı kadar un koyacağım.
Öncelikle çırpma teliyle çırptım. Ee, daha pürüzsüz oluyor öyle olduğu zaman. Daha güzel karışıyor. Daha sonra ben elimle yoğuruyorum. Önce e, telle çırptıktan sonra çırpma teliyle. Bunun da az kaldı. Biraz un ekledim. Daha sonra böyle özlü bir şekilde yoğuruyorum arkadaşlar. Evet, <laughs> hamuru yoğurdum. Elimin hamuruyla hemen dışarı çıktım.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, Gülseren BİM'e gidelim dedi, birlikte dedi. Çocukları almaya çıkacaktım zaten çıkmışken. E, şimdi BİM'e uğrayacağız. Bana yakın oturuyor Gülseren. İyi ki yakın.
Sen bana yakın oturuyorsun canım. Sen taşındın farkındaysan.
Doğru diyorsun. Şurası da benim e, çocukluğumda büyüdüğüm evdi. Tabii yeni ev yapıldı. Çok da güzel oldu değil mi Gülseren? Keşke hepimizin yeri olsaydı. Aynı binada olurduk hepimiz.
Dünyayı bırak. Arsa bizim olaydı zenginleşim.
Şimdi <laughs> aynen. Şimdi bir BİM'e uğrayacağız. Sonra annemgile gidip çocukları alacağım. O zamana kadar da zaten hamur dinlenmiş olur.
Beni de YouTuber yaptı.
Şey de aldım, e, Feyri aldım. Şey hala indirim devam ediyormuş yüz birden.
Ben de alacağım.
Şimdi alacak mısın?
Hı hı.
Bir tane daha aldım. Üç tane almış oldum Gülseren. Yedek. <laughs>
İki
Gülseren bunu da alman, almak için araba lazım. Gerçi sen de araba alırsın yani. İşe girersen.
Bir şey olmaz. Bunu zaten almam lazım abi işe girer.
Şu bebek de güzelmiş.
Ha, kaç para ki bari bile?
Ha, Barbie'ler güzelmiş.
Bakayım kaç para.
Şey
Yazıyor mu?
Hmm.
Yazmıyor.
Yazmıyor.
Abi şunlar da geldi.
Şapka.
Aa, balerin bebek de. Balerin bebek hangisi öyle?
Balerin mi? Evet, balerin o şu.
Barbie bak. Barbie baleri.
Ha, yirmi iki beş yüz şu. Bak balerin eteği var.
Nasıl okuyorsun acaba? Nasıl okuyorsun?
Nasıl derken?
yirmi iki buçuk diye okuyorsun ya.
Aa pardon, otuz iki beş yüz.
İki buçuk. <laughs> Dedem nereye okuyor bu kızım?
<laughs> Mesela baksana.
Ya.
Bu da çok değişikmiş.
Termos mu?
Yok şey sandalye.
Ha, termos tarzı işte bak bu.
Ha, burada termoslu şey var. Şurada şey.
Ay bu daha mantıklıymış kız.
Hmm,
Bu kaç paraymış? Kaç?
üç yüz kırk dokuz.
Bir tanecik mi?
Çok pahalı. Hiç gereksiz aynen. Gereksiz pahalı.
Evden sandalye götürürüm mi?
Muz on beş doksan.
Bak burada daha çok şey kalmış gibi sanki değil mi? Mi?
Hmm. Ay ne tatlı.
Böyle bunun saçlarını yer.
Evet ya, sen ne yapacaksın o huyunu?
Hı, bilmiyorum.
Minik buğulemim benim. Hmm.
Allah'ım şu bebeğini bile küvet yapıyorlar ya.
Hmm. Çok karışık.
Ay nefessiz kaldım. Ne zamandır takmıyorum ya maskeyi.
Evet ya, yazın daha çok yandık. Hadi gidelim.
Mahvoldum.
Gülserenciğim güneş kremi alacak. Sebamet'in gelmişti geçenlerde. Bime. Ee, ondan arıyoruz. İki tane Bime gezdik.
Öyle şu dediğim yok değil mi?
Hangisi? Ha.
Yok yok.
Bilmem, burada satılıyor mu?
Bilemem.
Ben de bilmiyorum.
Gökdemirlere bakalım.
İki tane Bim'de kalmamıştı. Gezmiştik. Burada varmış. Bak iki tane varmış burada.
Kaç milim bu? Bakayım.
altmış lira elli milim.
Kaç?
Sebamed'in kremi.
Ha şey.
Gülseren bizimkiler daha mı uzundu o şey çalışırken aldığımız?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun milimini çalmış. Milimi düşük bunun. Ben bunu almam ki.
Evet. Bizim aldıklarımızdan değil değil mi bu çalışırken?
Şu bu ne kız?
Aa evet.
Küçücük. Hele fiyatından belliydi.
elli milim.
Benim evdeki yetmiş beş milim.
Değil mi?
Evet.
Şeyden o hava kuvvetlerinde aldıklarımız daha uzundu.
Tabii. Tabii. Onlar bayağı gidiyor.
Milimi büyüktü çünkü hatırlıyorum ben de. Ben en son Meltem'e vermiştim.
Bizi yani biz bunun için mi geldik ta buraya kadar?
Bu ne?
Şimdi yürü gidelim bebeği de.
Bu ne?
Bakıyorum senin için.
Seyahat setiymiş. Şampuan falan mı acaba?
Şişe.
Hmm.
Gülseren burada da şey var.
Şura tamam mı Murat?
O kolan neymiş ki?
Hı?
Bura tamam mı? Etiketler mi takılacak?
Bununla aynı boyda Gülseren benim internetten aldığım güneş kremi.
Oraya Olan olmayanı var ya.
Ama sen iki tane fiyatı verdin.
İkisini elli sekiz T L'ye aldım. Hatta bir ara elli ikiye düşmüştü, gördüm de.
Üstüne koymuyorum. Şimdi hepsi bir var olup olmadığına bakacağım ben.
Milimi yüz milim oluyor bu.
Olmayanları yazacağım.
He, aynen.
Şimdi hepsini üstüne bir koyalım.
Ben de ondan alayım.
Krem.
Ne var ne yok onu bir göreyim.
Şu takolan neymiş acaba? Hiç bilmediğim firmayı da alamam ki.
U S B, şarj kablosu.
Ne, aynen. Yine şey okuyorsun yorumlarını falan.
Hmm.
Benim aldığım.
Şarj kabloları var ya.
Gel bakalım.
Şu şunu. on dört doksan.
Şimdi yine dikkat etmemiştim.
Abi bıçağı kılıflı o arkadakiler.
Neyse gidelim.
O bir de benim aldığımdan aldı, dene istersen.
Öyle yapacağım.
Ben beğendim.
Aslında şey değil mi?
Sebamed'e benziyor sürdüğün zaman o beyazlığı falan.
Ah yağmur başlamış. Şemsiye almamıştık.
Aha.
Melek ben sana dedim.
Şapkan tak, ay hızlanacak ha.
Aynen. Alacağız.
Yine yağmura yakalanıyoruz.
Bakacağım buraya gel.
Bakmak istiyorsan ben bir şey o zaman gidelim.
Yo yo.
Yağmur yağıyor yine.
Neyse benim şapkam var.
Sen hadi şapkandan yırttın. Ben de şişmeyle mi kaldırdım? Hava ısınınca kaldırdım yani.
Havalar sanki ne ısınıyor? Ne olduğu belli değil havaların.
Başka bir şey alacak mısın? Buradan karşıya geçelim mi? Gö- ha, tamam uğrayalım hadi.
Demlere uğrayalım.
Eve geldim, dışarıda yağmur yağıyor hala. Ee, yüz birden ben de içecek aldım pizzamın yanına. Şimdi hamur dinlenmiştir, hemen yap yapımına başlayacağım. Daha sonra kardeşim aradım, o evdeydi. Çocuklara o getirecek. Ben de hemen pizzaları hazırlayayım. Birlikte oturup güzelce yeriz. <laughs> Bir tepsi pizzayı çıkardım fırından. Şimdi diğer tepsiyi koydum. İki tepsi fırında pişiyor. Bir tane de e, arttı. Bunu da böyle çocuklara göre yaptım. E, zeytin koymadım. Bunu böyle buzluğa koy- koyacağım. E, daha sonra şokladıktan sonra üzerini streç filmle kapatıp e, kaldıracağım. Çocuklar bir, bir ara istediğinde bunu da ayrı bir şekilde pişireceğim.
İkinci tepsi biraz dinlenene kadar bunu yerler. Bu çünkü dinlendi.
Anne kıyağını bir şey değil.
Söyle bebeğim.
Gel. Anne ben de sana bir şey.
Tamam anneciğim, bir dakika.
Anne.
Söyle bebeğim.
Anneliğim. Anne bak benim işime. Bak benim işime.
Evet, çok güzel yapmışsın.
Evet.
Şu dursun. İkinci tepsiyi de şimdi e, biraz dinlensin, onu da keseceğim. Şimdi biz sofraya çay da koydum. Biz yemeğe e, meyve suyu didi aldım çocuklara da. On, onunla içerken çay, çay demlensin. Daha sonra da çayı da içerler. Yemeğimizi yedik. Bulaşıkları topladım. Mutfağımı toparladım. Çayımız demlendi. Ee, dün bir tane tarif denemiştim. Da bir arkadaşım çaya çağırdığında yemiştim, Büşra. Daha önce paylaşmıştım bir videonun sonunda. Çaya çağırdığında e, yedim, o yapmış. Şöyle e, rulo elmalı kek. Rulo pasta gibi yani. Göstereyim tekrar. Çok beğenmiştim. E, mutf- şeyde buzdolabında da e, elmalar vardı. Onları değerlendirmek için yap, ben de yaptım. Çok lezzetli oldu. Rulo pasta gibi oluyor. E, onun da tarifini sizlerle daha başka bir gün yapıp paylaşırım. Önce bir de kendim denemek istedim. Siz, sizinle paylaşmadan önce. Çayım da demlendi. Şimdi çayımı vereceğim. Eşimle birlikte çayımızı içeceğiz. Bu rulo kekin tarifini de daha sonra ben sizlerle paylaşırım. Çok lezzetli oldu. Bir de ben e, yüz birden ekmek kadayıfı almıştım çayın yanına. Ben çok seviyorum ekmek kadayıfını. Görünce dayanamadım. Onu da çayın yanında yeriz diye. Arkadaşlar bugünkü vlogumu burada kapatıyorum. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı izler, kanalıma abone olursanız çok memnun oluruz. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.